Merhaba Migros TV izleyicileri, ben beslenme ve diyet uzmanı Taylan Kümeli. Bu tarifimiz kefirli iksir. Kefirli iksirimizin malzemelerini sayarak başlayalım. Neler var kefirli iksirimizde? Tabii ki temel malzememiz kefir. Neden kefir? Çünkü biz kefiri simbiyotik ürün olarak nitelendiriyoruz. Yani hem prebiyotik hem probiyotik bakteriler var içinde. Ne demek bu? Yani hem bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor hem bozulmuş noktalarınızı tekrar yapılandırıyor. Bizim için harika. Muhteşem baharatlar var. Bir tanesi zerdeçal. Zerdeçalın en büyük özelliği, zerdeçalın içeriğindeki kurkumin maddesiyle özellikle kefirin içindeki kalsiyum birleştiğinde sizin bağışıklık sisteminiz için bir mükemmel tamir edici ortaya çıkıyor. Siz diyelim ki bir çay kaşığı zerdeçal koydunuz. Yarım çay kaşığı koyacağınız karabiber o zerdeçalın etkisini 400 misli fazlalaştırıyor. Zencefil hem sakinleştirici hem iyileştirici özelliğiyle bu iki güçlü bağışıklık sistemi destekleyicisine başka bir yardımcı. Tarçın neden bizim çok sevdiğimiz bir şey? İnsülinizi dengelemekle kalmıyor. Mis gibi kokusuyla hem aromayı güzelleştiriyor hem de bu iksirin vazgeçilmez hale gelmesini sağlıyor. Peki içine başka ne koyalım? Bir de potasyum kaynağı ama lifli, bizi tok tutacak. Aynı zamanda da kokusuyla beraber muhteşem sonuç verecek muzumuzu da koyalım. Hadi gelin beraber bu iksirimizi hazırlayalım. Bir su bardağı ölçüsü 200 cc kadar kefirimizi ilk önce blenderımıza boşaltıyoruz. Biraz önce malzemelerde saymadım ama özellikle kullanırken söylemek adına saymadım. Bir çay kaşığı zeytinyağımızı koyuyoruz içine. Neden zeytinyağı koyuyoruz? Çünkü biraz önce söylediğim bütün malzemelerin fonksiyonlarını artırmak ve aktive etmek için zeytinyağı mutlaka gerekli bu iksirin içinde. Bir çay kaşığı zerdeçalımızı koyuyoruz. Yarım çay kaşığı karabiberimizi koyuyoruz. Burada bir tatlı kaşığı zencefil devreye giriyor. Evet, tarçınımızı da koyduk. Yarım ya da bir muz koyabilirsiniz. Hadi gelin biz bir muz koyalım. Daha da tadını güzelleştirelim. Evet. Hadi bakalım. Evet, kefirli bağışıklık iksirimizi yaptık. Kefirin probiyotik ve prebiyotik özellikleri aynı anda barındıran bir içecek olduğunu söylemiştik başlangıcında. Yani hem onaran hem de problemli olan bölgede tedavi edici özelliği. Aynı zamanda sadece sindirim sistemimizi düzenlemiyor, bağışıklık sistemimize de ciddi anlamda destek veriyor. İçine koyduğunuz zencefil, zerdeçal, Tarçın ve karabiber de bu etkileri zeytinyağı ile birleşip daha da fazlalaştırıyor. İşte bu iksiri ne zaman kullanırsınız? Kahvaltınızda kullanabilirsiniz. Acıktığınız zaman akşam yemekten sonra kullanabilirsiniz. Ara öğünlerde kullanabilirsiniz. Ben sizin yerinizde olsam hiç ihmal etmeden mutlaka haftalık beslenmemde 1-2 öğünümde bunu kullanırım. Bağışıklık sağlayıcı kefirli iksirimiz sizin için harika bir çözüm olur.